Sevgili gençler, hepinize merhaba. Bugün sizlerle L G S konularını işlemeye başlıyoruz. Sizin de bildiğiniz gibi sekizinci sınıfın ilk ünitesi mevsimler ve iklim ünitesi ve ilk konumuz da mevsimlerin oluşum konusu. İsterseniz hemen başlayalım. İlk olarak dünyanın hareketlerini hatırlayalım isterseniz. Dünyanın iki çeşit hareketi vardı. Birincisi, dünya kendi etrafında dönme hareketi yapar ve bu hareketinin sonucunda da gece gündüz oluşur. İkinci harekette ise dünya güneş etrafında dolanma hareketi yapar ve bu hareketinin sonucunda da mevsimler oluşur. Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi gece gündüz oluşumu yirmi dört saat süren bir süreç iken mevsimler oluşumu ise bir yıl sürer sevgili gençler. Dünyanın güneş etrafında dolandığı yörünge düzlemi elips şeklindedir. Bunu aynı zamanda buradaki şekil üzerinde de görebilirsiniz sevgili gençler. Ekvator ise dünyanın tam ortasından geçtiğini ve dünyayı ikiye ayırdığını kabul ettiğimiz hayali bir çizgidir sevgili gençler. Ekvatorun üst kısmında kalan bölge kuzey yarımküre, ekvatorun alt kısmında kalan bölge ise güney yarımküre olarak isimlendirilir sevgili gençler. Dünyanın dönme ekseni yörünge düzlemine doğru yirmi üç derece yirmi yedi dakika eğiktir. Bazı kaynaklarda kısaca yirmi üç derece veya yirmi üç buçuk derece de kullanılabilir. Bu eğikliğe biz eksen eğikliği diyoruz. Bilmemiz gereken iki önemli kısaltma da K Y K ve G Y K kısaltmaları. K Y K kısaltması bu ünitede bize kuzey yarımküreyi, G Y K kısaltması ise güney yarımküreyi ifade edecek. Sizin de bildiğiniz gibi yaşadığımız ülke olan Türkiye, kuzey yarımkürede yer alan bir ülkedir sevgili gençler. Eksen eğikliğinin sonuçları ise şunlardır. Eksen eğikliği sonucunda mevsimler oluşur. Eksen eğikliği sonucunda bir noktaya düşen güneş ışınlarının açısı yıl boyunca sürekli değişir. Eksen eğikliği olduğu için aydınlanma dairesi sürekli yer değiştirir. Gece gündüz süreleri sürekli değişir. Bir noktaya dikilen çubuğun gölge boyu yıl içerisinde sürekli değişir. Dönenceler oluşur. Kuzey yarımküre ve güney yarımkürede aynı anda farklı mevsimler oluşur. Mevsimlik sıcaklık ve basınç farkları oluşur. Güneşin doğuş batış saati ve yeri değişir. Eksen eğikliği olmasaydı ne olurdu peki? Şimdi bir de buna bakalım isterseniz.
Güneş ışınları daima ekvatora dik açıyla gelirdi. Mevsimler oluşmazdı. Yıllık sıcaklık farkları oluşmazdı. Aydınlanma dairesi daima kutuplardan geçerdi. Daima gece gündüz eşitliği sağlanırdı. Güneşin doğuş batış saati ve yeri değişmezdi. Güneş ışığının öğle vakti gelme açısı değişmezdi. Kutuplarda alacakaranlık görülürdü. Dönenceler oluşmazdı. Mevsimler oluşmayacağı için bitki ve hayvan türleri de giderek azalırdı sevgili gençler. Mevsimleri oluşturan etkenler nelerdir? bir. Dünyanın eksen eğikliği. Az önce anlattığım gibi dünya yirmi üç derece yirmi yedi dakika bir eğiklikle dönmekteydi. Dünyanın eksen eğikliği ve dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi yapması mevsimleri oluşturan etkenlerdir sevgili gençler. Kaç mevsim vardır sorusunun cevabını ise eminim bilmeyen yoktur. Sırasıyla ilkbahar, yaz, sonbahar ve kış mevsimi olmak üzere dört tane mevsim vardır sevgili gençler. Kuzey yarımküre ve güney yarımkürede aynı mevsimler mi yaşanır? Hayır. Kuzey yarımküre ve güney yarımkürede aynı anda farklı mevsimler yaşanır sevgili gençler. Mevsimlerin başlangıç tarihleri ise şöyledir. yirmi bir Mart'ta Kuzey yarımkürede ilkbahar başlarken Güney yarımkürede sonbahar başlar sevgili gençler. yirmi bir Haziran'da Kuzey yarımkürede yaz mevsimi başlarken Güney yarımkürede kış mevsimi başlar sevgili gençler. yirmi üç Eylül'de Kuzey yarımkürede sonbahar başlarken Güney yarımkürede ilkbahar başlar sevgili gençler. yirmi bir Aralık'ta ise Kuzey yarımkürede kış mevsimi başlarken Güney yarımkürede yaz mevsimi başlar sevgili gençler. Mevsimlerin başlangıç ve bitiş aralıklarına baktığımızda ise şunları söyleyebiliriz. yirmi bir Mart yirmi Haziran tarihleri arasında Kuzey Yarımküre'de ilkbahar yaşanırken Güney Yarımküre'de sonbahar mevsimi yaşanır sevgili gençler. yirmi bir Haziran ile yirmi iki Eylül arasında Kuzey Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanırken Güney Yarımküre'de kış mevsimi yaşanır sevgili gençler. yirmi üç Eylül ile yirmi Aralık tarihleri arasında Kuzey Yarımküre'de sonbahar mevsimi yaşanırken Güney Yarımküre'de ilkbahar mevsimi yaşanır sevgili gençler. yirmi bir Aralık ile yirmi Mart tarihleri arasında Kuzey Yarımküre'de kış mevsimi yaşanırken Güney Yarımküre'de yaz mevsimi yaşanır sevgili gençler.
Gün öte ve gün beri kavramları da bu ünitedeki soruları çözerken karşımıza çıkabilecek önemli kavramlardır. İsterseniz bir de bunları öğrenelim. Öncelikle unutmamanızı istediğim bir notumuz var. Dünyanın güneşe yaklaşıp uzaklaşmasının mevsimlerin oluşmasında hiçbir etkisi yoktur sevgili gençler. Yaklaşıp uzaklaşma sadece mevsimlerin süresini etkiler. Örneğin dünya güneşe en yakın olduğu üç Ocak tarihinde, ki biz bu tarihe günberi tarihi diyoruz, daha hızlı dönerken güneşe en uzak olduğu dört Temmuz tarihinde, ki biz bu tarihe günöte tarihi diyoruz, daha yavaş döner. Bu yüzden Ocak ayında kuzey yarımkürede kış mevsimi, güney yarımkürede de yaz mevsimi daha kısa sürer. Aynı şekilde Temmuz ayında da kuzey yarımkürede yaz mevsimi, güney yarımkürede de kış mevsimi daha uzun sürer sevgili gençler. Güneş ışınlarının geliş açısı ve birim yüzeye düşen ışık miktarı, enerji miktarı ile ilgili sorularda bilmemiz gereken konular şunlar sevgili gençler. Dünyaya ışınların dik açıyla geldiği yerler, eğik açıyla geldiği yerlerden daha sıcak olur sevgili gençler. Çünkü ışınlar dik veya dike yakın gelirse dar bir alan ısınır. Dar alanlardaki birim yüzeye düşen enerji miktarı da daha fazladır sevgili gençler. Işınlar eğik açıyla gelirse geniş bir alan ısınır, fakat geniş alanlarda birim yüzeye düşen enerji miktarı daha azdır sevgili gençler. Kuzey yarımkürede yer alan Yengeç dönencesi ile Kuzey Kutbu arasındaki bölgeye ışınlar hiçbir zaman dik gelmez. Yengeç dönencesine ise ışınlar yirmi bir Haziran tarihinde yılda bir kez dik gelir sevgili gençler. Benzer şekilde Güney yarımkürede yer alan Oğlak dönencesinde de ışınlar yılda bir defa dik gelir sevgili gençler. O zaman da takvimler muhtemelen yirmi bir Aralık tarihini gösteriyordur sevgili gençler. Kuzey yarımkürede Kuzey Kutbu ile Yengeç dönencesi arasında ışınların hiçbir zaman dik gelmediği gibi benzer şekilde Güney yarımkürede de Güney Kutbu ile Oğlak dönencesi arasındaki kısma ışınlar hiçbir zaman dik gelmez sevgili gençler. Tam ortadan geçen ekvator çizgisinde ise ışınlar yılda iki kez dik gelir sevgili gençler. Güneş ışığının dik geldiği, yani doksan derece geldiği yerlerde gölge oluşumu gözlenmez. Işığın eğik geldiği yerlerde gölge oluşur sevgili gençler. Buna göre bir yerdeki en uzun gölge boyu kış mevsiminde güneş doğarken veya batarken görülür sevgili gençler.
En kısa gölge boyu ise yaz mevsiminde öğle saatlerinde güneş tam tepedeyken görülür sevgili gençler. Unutmayın, ışınların dik açıyla geldiği yerlerde yaz mevsimi yaşanır ve yaz mevsiminde gündüz süresi gece süresinden daha uzundur sevgili gençler. Işınların eğik açıyla geldiği yerlerde yaz değil kış mevsimi yaşanır ve kış mevsiminde gece süresi gündüz süresinden daha uzundur sevgili gençler. Yaşadığımız ülke olan Türkiye, kuzey yarımkürede ve yengeç dönencesinin daha kuzeyinde, daha üst kısmında yer alan bir ülke olduğu için güneş ışınlarını hiçbir zaman dik açıyla almaz sevgili gençler. Sıra geldi önemli tarihlere. Gün dönümü tarihleri yaz ve kış başlangıçları olan yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihleridir sevgili gençler. Ekinoks tarihleri ise ilkbahar ve sonbahar başlangıçları olan yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihleridir sevgili gençler. Ekinoks tarihlerinde bütün dünyada on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşanır sevgili gençler. Dönenceler ise kuzey yarımkürede yer alan yengeç dönencesi ve güney yarımkürede yer alan oğlak dönencesidir sevgili gençler. Aydınlanma dairesi ekvatoru daima iki eşit parçaya böldüğü için ekvatorda her zaman on iki saat gece, on iki saat gündüz görülür. Ekinoks tarihleri olan yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerine biraz daha yakından bakalım isterseniz. yirmi bir Mart tarihinde tüm dünyada ekinoks yani gece gündüz eşitliği görülür sevgili gençler. yirmi bir Mart'ta kuzey yarımkürede ilkbahar, güney yarımkürede sonbahar başlar sevgili gençler. Güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik gelir sevgili gençler. yirmi üç Eylül tarihinde ise tüm dünyada ekinoks yani gece gündüz eşitliği görülür sevgili gençler. Kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbaharın başladığı tarih yirmi üç Eylül'dür sevgili gençler. yirmi üç Eylül'de de tıpkı yirmi bir Mart'ta olduğu gibi güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik gelir sevgili gençler. Gün dönümleri olan yirmi bir Haziran ve yirmi bir Aralık tarihlerine biraz daha yakından bakacak olursak şunları söyleyebiliriz. yirmi bir Haziran Kuzey Yarımküre'de yaz, Güney Yarımküre'de kış mevsiminin başladığı tarihtir sevgili gençler. yirmi bir Haziran'da güneş ışınları öğle vakti Yengeç dönencesine dik gelir sevgili gençler. Kuzey Yarımküre'de en uzun gündüzün, Güney Yarımküre'de ise en uzun gecenin yaşandığı tarih yirmi bir Haziran'dır sevgili gençler. yirmi bir Haziran'dan itibaren Kuzey Yarımküre'de gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar. Güney Yarımküre'de ise tam tersi olarak geceler kısalmaya ve gündüzler uzamaya başlar sevgili gençler.
yirmi bir Aralık tarihinde ise kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede ise yaz mevsimi başlar. Güneş ışınları öğle vakti Oğlak dönencesine dik olarak gelir sevgili gençler. Kuzey yarımkürede en uzun gece, güney yarımkürede en uzun gündüz yaşanır sevgili gençler. yirmi bir Aralık'tan itibaren kuzey yarımkürede geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. Güney yarımkürede ise gündüzler kısalmaya, geceler uzamaya başlar sevgili gençler. Son olarak bazı sorularda bize çok fazla yardımı dokunacağına inandığım bir şemayı inceleyerek yorumlar yapmak istiyorum sizlerle. yirmi bir Aralık'tan yirmi bir Haziran'a doğru ilerlerken, yani bir yönünde ilerlerken dünya, acaba farklı yarımkürelerde neler yaşanıyor? İsterseniz hemen bakalım. Dünya bir yönünde ilerlerken kuzey yarımkürede geceler kısalır, gündüzler uzar. Fakat yirmi bir Mart tarihine kadar geceler gündüzlerden daha uzundur sevgili gençler. Güneş ışınlarının gelme açısı giderek büyür, birim alana düşen enerji miktarı giderek artar ve gölge boyları da giderek kısalmaya başlar sevgili gençler. Bir yönünde kuzey yarımkürede olanların tam tersi bir yönünde güney yarımkürede yaşanır sevgili gençler. Gündüzler kısalır, geceler uzar. Fakat yirmi bir Mart tarihine kadar gündüzler gecelerden daha uzundur sevgili gençler. Güneş ışınlarının gelme açısı giderek küçülür, birim alana düşen enerji miktarı giderek azalır ve gölge boyları da giderek uzamaya başlar sevgili gençler. İki yönünde ilerlerken ise bir yönünde ilerlerken olanların tam tersi yaşanır sevgili gençler. Gündüzler kısalır, geceler uzar. Fakat yirmi üç Eylül tarihine kadar gündüzler gecelerden daha uzundur sevgili gençler. Güneş ışınlarının gelme açısı giderek küçülür, birim alana düşen enerji miktarı giderek azalır, gölge boyları ise uzamaya başlar sevgili gençler. Bir yönünde ilerlerken güney yarımkürede olanların tam tersi, iki yönünde ilerlerken güney yarımkürede olur sevgili gençler. Geceler kısalır, gündüzler uzar. Fakat yirmi üç Eylül tarihine kadar geceler gündüzlerden daha uzundur sevgili gençler. Güneş ışınlarının gelme açısı giderek büyür, birim alana düşen enerji miktarı giderek artar, gölge boyları ise giderek kısalmaya başlar sevgili gençler. Bugünlük dersimiz bu kadar diyorum ve dersimizi burada noktalıyorum. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, bundan sonraki yükleyeceğim videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.